Yine a na ta. Selam. Şimdi tırnaklarımı iyice silmem lazım ya. Ay, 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 ay. Selam. Selam aşkım. Selam canım. Evet. Abla nerede kalıyorsun? Evde kalıyorum. <laughs> Diyarbakır'da. Arkadaşlar tırnaklarımı sileyim, size kalp yaparım. Hoş geldin Hayal. Videolarını hep görüyorum. Ne güzel. Aleyküm selam. Sağlık Lisesi'nde okuyorum. Allah fanım. Sağ ol canım. Selam. Deniz. Diyarbakır'da yaşıyorum. Hasta değilim. Bugün. Durun. Parlaklığı biraz yükselteyim. Ben de sizi çok seviyorum. Deniz. Hayırlı cumalar canım. Bizi çekemeyen tesbih çeksin. Hayırlı cumalar. Bu hesaba vermektesin. Yok, küs değiliz. Ne oldu lan az önce? Bir tane hesabı çektim. Kalp atar mısın? Ay yine mi chat gitti ya? Delireceğim.
Chat gitti, moralim bozuldu. Artık bir şey yapmak istemiyorum ha, böyle oluyor. No. Yine açacağım yayını mecbur.